Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu'llezî lâ ilahe illâ hu. Alimul gaybi ve'ş-şehâde. Huve'r-rahmanur-rahim. Huvallahu'llezî lâ ilahe illâ hu. El-melikul kuddûsus selamul mu'minul müheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahu'l hâlikul bâri'ul musavviru lehu'l esmâ'ul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard ve huvel azîzul hakîm. Sadakallahul azîm. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İki cihan serveri, alemlere rahmet, canımız Ahmet, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ah ruhu şerifleri için. Gelmiş geçmiş enbiya-i izam, ashab-ı kiram, saadat-ı kiram, müminin ve müminatın ervahı için. Başta muhterem üstadımız Osman Nuri Topbaş olmak üzere şu anda yaşayan ve kıyamete kadar gelecek olan ümmeti Muhammed'in ruhaniyeti için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Rabbimize en güzel surette kulluk edebilmek, Resulü Muhammed Mustafa'ya en güzel şekilde ümmet olabilmek, Kur'an'a hizmetkar olabilmek, müminlere kardeş olabilmek için, yeryüzündeki şu afatların, hastalıkların bir an önce e, gitmesi için sohbetimizin hayırlara vesile olması, tesirinin kalkı için, Allah rızası için bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas-ı Şerif.
Sözlerimize başlarken bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bitmez tükenmez nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz, hesapsız hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, âline, ashabına, etbaına, gelmiş ve şu anda yaşayan ve gelecek cümle ehli imana, ümmeti Muhammed'e salat, selam, rahmet, bereket olsun. Sevgili kardeşlerim, sohbete e, başlamadan önce, kitabımızı okumaya başlamadan önce birkaç kelam e, üç aylara girmemiz e, sebebiyle konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz bugün üç ayların biriydi. Yani Recep ayının biriydi. Yani Allah'ın ayı Şehrullah'tı bugün e, başladı. E, Recep ayı tabii iki tane içinde mübarek gecesi olan bir ay. Regaib Kandili inşallah önümüzdeki hafta. Şimdiden Regaib Kandilinizi tebrik ediyorum. Mübarek olsun. Daha sonra da Recep ayının sonuna doğru yirmi altısını yirmi yedi gecesine bağlayan gecede Miraç gecesi. O da tabii Allah Resulü'nün, hatta bütün insanlık aleminin görmediği, ilk defa görülen büyük bir mucize. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öteler ötesine, zamandan ve mekandan münezzeh olan Rabbimizin indine çıktığı gece. İşte bu iki mübarek olay bu Recep ayında olduğu için. Ayrıca Recep ayı haram aylardan, hürmet edilen aylardan, Kur'an-ı Kerim'de e, işaret edilen ay olduğu için bu ayı değerlendirelim değerli kardeşlerim. İnşallah mümkün mertebe oruç tutalım, mümkün mertebe hayır hasenat yapalım, e, mümkün mertebe Kur'an-ı Kerim okuyalım. Velhasıl e, telefonla bile olsa e, yakınlarımızı, dostlarımızı arayalım, soralım inşallah. İkinci ay, üç ayların ikincisi de Şaban ayı. Hemen bu ay bitiminde başlayacak olan ay, mübarek ay. O ayın da sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizleri bu aydan da mahrum etmesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ahlakını en iyi şekilde anlamamız gereken bir ay. Berat Kandili'nin olduğu ay. Rabbül Alemin inşallah Teala bu Berat Kandili'ni de idrak etmeyi bizlere nasip eylesin. Bu ayda da yine aynı şekilde hayrımızı, hasenatımızı, orucumuzu çokça tutacağız inşallah Teala. Ondan sonra da zaten e, ümmeti Muhammed'in e, en çok af mağfirete ulaştığı Ramazan ayı geliyor. E, Ramazan ayı da zaten baştan başa Kur'an ayı. Allahu Teala'nın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olarak e, Efendimizin diliyle müjdelediği ay. Cenab-ı Hak hepimizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştırsın. Öyleyse geliniz bugünden itibaren beş vakit namazda aklımıza düştükçe şu duayı yapalım. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Yani Türkçesi Allah'ım Recep ve Şaban ayını benim için bereketli eyle, mübarek eyle ve beni Ramazan ayına ulaştır. Belki birçok yakınlarımız, beni dinleyen kardeşlerim de, de vardır. Çok sevdiğimiz en yakınlarımız, geçen sene bu üç ayları beraber idrak ettiğimiz kimselerimiz bu aylara bu sene ulaşamadılar. Hayatları yetmedi, ömürleri bitti. E biz de belki Ramazan'a ulaşacak mıyız, ulaşmayacak mıyız bilemiyoruz. Öyleyse e, geçmişlerimizi hep rahmet okuyalım. Bizler de rahmete gark olmak için bu günleri böyle inzivaya çekilerek, zaten dışarı fazla çıkamıyoruz. Zaruri e, ihtiyaçlar dışında, iş güç dışında e, kendimize muhasebe edelim. Günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı düşünelim. E, mümkün mertebe bütün kötülüklerimize artık dur diyelim. E, bundan sonra ben Allah'ın en güzel kulu olacağım diye kendi kendimize söz verelim değerli kardeşler. Evet, geçen haftada başlamış olduğumuz, <coughs> daha önceki haftalarda başlamış olduğumuz tasavvuf e, kitabından, İmandan İhsana Tasavvuf, Osman Nuri Topbaş hocamızın kitabından okumaya devam ediyoruz sevgili kardeşler. Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimesinde buyuruyor ki, Ra'd suresi yirmi sekizinci ayette, Ela bi zikrillahi tetmainnel kulub. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmaindir. Öyleyse geliniz kalbimizi nasıl mutmain edeceğiz? Bu okuyacağımız eserde bunu göreceğiz inşallah Teala. Kalbin itminana ermesi, yani huzur, sükun ve saadete kavuşması manen ulaştığı seviyeye bağlıdır.
Bunun için de kulun manevi bir terbiyeden geçmesi icap eder. Zira kalbin ilim ve hikmetle dolması, dinin yüksek hakikatlerine muttali olması ve kulun manen tekamül edebilmesi ancak bir takım ameliyeler neticesinde mümkün olabilir. Nitekim beşeriyette numune olarak gönderilen peygamberler bile vahye muhatap olmadan önce bir hazırlık döneminden geçirilmişlerdir. Zira kalbin latif manevi tecellileri alıcı hale gelmesi için kesafetten arınması, hassasiyet kazanması ve belli bir kıvama ulaşması gerekmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha peygamberlikle vazifelendirilmeden önce Hira mağarasında itikafa çekilirdi. Musa aleyhisselam Cenab-ı Hak'la mukalemesinden evvel Tur-i Sina'da kırk gün, kırk gece bir nevi riyazata girmişti. Yusuf aleyhisselam Mısır'a sultan olmadan önce on iki sene zindanda kaldı. Orada çile, riyazat, mücahede ve meşakkatin bütün kademelerinden geçirildi. Böylece mübarek kalbi Allah'tan gayrı bütün istinatlardan ve alakalardan tamamen kesildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkmadan evvel İnşirah suresinin sırrına mazhar oldu. Satrı açılarak kalbi şerifleri yıkandı, ilim ve hikmetin ruhaniyetiyle dolduruldu. Çünkü o Miraç'ta da acayip ve garayip hadiselerle karşılaşacak, beşeri kesafetle görülemeyecek esrarı ilahiyeyi ve değişik latif manzaraları seyredecekti. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş ve geçmiş bütün insanların en temiz kalplisi idi. Bunu kafirler bile kabul ediyorlardı. Buna rağmen alemlerin Rabbinin saltanatı ve esrar-ı ilahisi kendisine gösterileceği için tekrar manevi bir ameliyetten geçirildi. Yani şakkı sadır hadisesi vaki oldu. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki defa manevi kalp ameliyatı oldu sevgili kardeşlerim. Birincisi daha dört yaşlarındayken, süt annesi Halime'nin yurdundayken koyunları yayıyordu. Süt kardeşleriyle beraber bulunuyordu. İki tane melek geldiler insan suretinde ve Efendimiz'i yere yatırdılar. Kalbini açtılar ve kalbini yıkadılar.
Daha sonra da Miraç gecesi hadisesinin olduğu o gecede Efendimiz e, Mescid-i Aksa'ya gitmeden önce, Kabe'den ayrılmadan önce, Miraç'a çıkmadan önce e, yine Melek Cebrail Aleyhisselam geldi, kalbini açtı ve zemzemle yıkadı. Sevgili kardeşlerim, miraca hazırladı. İşte bu da kalbi hayatın ehemmiyetini ifade eder. İsmet, yani günah işlememek sıfatıyla mücehhez olan peygamberler bile latif oldukları halde ilahi huzura kabul için bir kalp tasfiyesinden geçirilmişlerdir. Allah'ın seçkin kulları olan peygamberler dahi kalp tasfiyesinden geçirilirse, diğer insanların kalbi arınmaya ne denli muhtaç olduğu ortaya çıkar. Zira kesif bir kalp ile latif yaklaşılamaz. Burnu duyarsızlaşmış bir birisi gülün, karanfilin kokusundan bir hisse alamaz. Buğulu bir camdan net bir manzara seyredilemez. Bu sebeple kalbin manevi hassasiyetinin ziyadeleşerek ilahi sır ve hikmetleri alıcı hale gelmesi için kesafetten arınması, letafete bürünmesi zaruridir. Cenab-ı Hak Şura suresi seksen sekiz ve seksen dokuzda bakınız şöyle buyuruyor. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim, tertemiz bir kalp ile gelenler müstesna buyurulur. Kalbin selim hale gelmesi ise ancak manevi bir terbiye ile safiyet kazanmasına bağlıdır sevgili kardeşlerim. Denizin kumsalla birleştiği yerde kumlar arasında tornadan çıkmış gibi pürüzsüz taşlar bulunur. Asırlarca dalgalar tarafından dövüle dövüle pürüzlerinden arınmış, cilalanmış, parıl parıl olmuş, ayrıca granit gibi de sağlamlaşmıştır. Ham bir pırlanta madeni de kesilip biçilmeden, üzerinde birçok bıçak darbesi ve usta mahareti işlemeden o parlaklık ve şeffaflığı kazanamaz. Bir gram altını elde etmek için belki bir ton toprağa elemek icap eder. Yani her varlık bir çeşit terbiye ve incelmenin neticesinde kıymet kazanmaktadır. İşte kalpte ayette buyurulan selim vasfına kavuşabilmesi için manevi terbiyeye muhtaçtır.
Zira manevi terbiye öncesinde kalp soğuk demir gibidir. Onun arzu edilen şekli alabilmesi için evvela ateşte tavlanması, paslarından, kirlerinden arınması, katılıktan çıkıp yumuşaması ve dövülmesi gerekmektedir. Ancak bu merhalelerden sonra arzu edilen şekli alıcı hale gelebilir. Tıpkı bunun gibi bütün bu ameliyatlar, ameliyeler tatbik edilmeden kalbi kemalat da gerçekleşemez. Kalbi kemalat gerçekleştikten sonra ise baş gözüyle görülemeyen, akılla idrak edilemeyen hakikatler alemi bir zevk halinde kavranır ve kalben hissedilir. Bunun için kalbi takat ve dirayeti olgunlaştırmak gerekmektedir. Mesela sıradan biri denediğinde belki kemiklerinin kırılmasına sebep olacak bir hareketi uzun antrenmanlar neticesinde bir sporcu kolaylıkla yapabilmektedir. Bu vücudun bütün gücünü tek noktada teksif etmenin bir neticesidir. Bunun gibi kalbinde Cenab-ı Hakk'ın zikri ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbetinde yoğunlaşıp güçlenmesi icap eder. Zira Cenab-ı Hak bir ayeti kerimede Enfal suresi ikinci ayette bakınız ne buyuruyor? Estaizu billah. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Sadakallâhul azim. Gerçek müminler ancak Allah anıldığı zaman yürekleri titreyen, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda imanları artan, kuvvetlenen ve yalnız Rablerine dayanıp güvenen kimselerdir. Tekrar okuyorum manayı. Gerçek müminler ancak Allah anıldığı zaman yürekleri titreyen, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda imanları kuvvetlenen ve yalnız Rablerine dayanıp güvenen kimselerdir. Kalplerin bu hale gelmesi için masiyetten arınması, manen olgunlaşması zaruridir. Zira kesafet dolu ham bir kalbin Allah ile layıkıyla irtibatı mümkün değildir. Bir ilkokul çocuğu hukuk talebesine okutulan kitaplardan bir şey anlayamaz. Çünkü zihin henüz o kıvama ve olgunluğa ermemiştir. Daha yıllar sürecek bir tahsile muhtaçtır. Bunun gibi kalbinde bir talim ve terbiyesi vardır. Kesafetle dolu, arınmamış bir kalbin Allah'a vuslat yolunun inceliklerini idrak etmesi çok zordur.
Kulun Allah katındaki makbuliyeti daha ziyade kalbi inkişafa bağlı olduğundan kalbin kemale ermesi için başlı başına bir manevi eğitime ihtiyaç vardır. Bu eğitimin adıysa sevgili kardeşlerim tasavvuftur. Hakikaten bütün iş kalpte düğümleniyor ve Cenab-ı Hak ibadet ve davranışlarda daha ziyade kalbin hangi vasıfta olduğuna ehemmiyet veriyor. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allahu Teala sizin bedenlerinize ve görünüşlerinize değil ancak kalplerinize bakar buyurmuştur. Mesela Allah için ibadet ve hizmetlerde kuvvet olması kastıyla yemek yenirse o dahi ibadet hükmüne girer. Çoluk çocuğunun rızkını helalinden kazanmak için çalışan bir kişi attığı her adımda sevap kazanır. Çünkü e, kalbin ameli olan niyet hayırlıdır. Giyim kuşam da bunun gibidir. Mesela sarık sarmak sünnet-i seniyedendir. Fakat sarık saran kimse kalbi hayatını inkişaf ettirmeli, şefkat, merhamet gibi ahlaki vasıflarla bu şekli sünneti temsil liyakatine kavuşmalıdır. Aksi halde sadece şekil yeterli olmadığı gibi kişiyi ucba da sevk edebilir. Yani kendisini böyle işte takva sahibi göstermiş olur görünüş olarak, ama ahlakı o noktada değilse e, çok ziyana düşer. Yunus Emre Hazretleri ne güzel söyler. Dervişlik olaydı taç ile hırka, biz dahi alırdık otuza kırka. Yine bunun gibi İslam'da tesettür, yani kadının örtünmesi şarttır. Fakat onun şeklen mesture olduğu gibi ruhen de mesture olması lazımdır. Eğer dış kalıp tesettürlü fakat ruh cıplak, yani gafil ve hoyrat ise şartların zorladığı veya nefsin fırsat bulduğu anda o tesettür biter. Ayrıca kadının örtüsünün altında kadınlık misyonunu kaybetmemesi lazımdır. Çünkü kadına evin tanzimi ve zürriyet emanet edilmiştir. Onun için her hususta kalbi hayat çok önemlidir.
Tabii ki şeklin de kalbi hayatla beraber olması gerekir. Bir insan Allah'ın koyduğu tesettür hudutlarının dışına çıkamaz. Fakat sırf tesettür de her şey değildir. İlahi emirlerin yalnız bir bölümüdür. Mesela cami yaptırmak çok çok büyük bir hasanattır. Fakat cami yaptıran kimse de kalbi olgunluk yoksa gurur ve kibir içinde ben yapıyorum, ben ediyorum diye övünme ve kendini beğenme halleri beliriyorsa Allah korusun onun bu büyük hayrı küçülüverir. Zira ben diyeni Hak Teala küçültür, zelil eder sevgili kardeşim. Bu senin lütfundur ya Rabbi diyen ise yücelir. Onun için insanın davranışlarını makbul kılan kalbi hassasiyetleridir. Yani benliği atmamız gerekiyor. Bizim günahımız çok ya Rab, sen bilirsin. Yaptığımız iyilikler de ibadetler de senin lütfundur diyebilmektir. Bu yüzden her davranışın bir ibadet vecdiyle, her ibadetin de kalbi bir rikkat ile ifa edilebilmesi yolunda kalbi terbiye etmek demek olan tasavvufun insan hayatındaki önemi hiçbir zaman inkar edilemez. Hakikaten ibadetlerin birbirini tamamlayan şekil ve ruh olmak üzere iki yönü vardır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ibadetlerin zahiri şartlarını, rekatlarını vesaire bildirmez. Onların hangi ruhi keyfiyet ve kalbi hassasiyetle eda edileceğini bildirir. İbadetlerin suretiyle ilgili tarafını ise sünnet-i seniye ile öğrenebiliriz. Evet, demek ki Kur'an-ı Kerim namaz gibi nice nice ibadetlerin manevi yönlerini bize bildiriyor. Zahiri kısmını, şeklini, şemalini ise e, Allah Resulüne öğretmiş, Allah Resulü bize sünnetleriyle bildiriyor sevgili kardeşlerim.